Merhaba arkadaşlar. Bugün kimyasal tepkimelerde hız konusuna bir giriş yapacağız. Beraber bu konuyu inceleyeceğiz. Kimyasal tepkimelerde hız malumunuz 11. sınıfın bir ünitesi, bir başlığı olup AYT, üniversite sınavında, YKS sınavında AYT'ye yönelik soru tipleri içermektedir. Kimyasal tepkimelerde hız konusunun ilk alt başlığı <clears throat> çarpışma teorisi ve aktivasyon enerjisi kavramıdır. Şimdi bu çarpışma teorisi nedir? Öncelikle onu kısaca bir açıklayayım. Çarpışma teorisindeki amaç bir kimyasal tepkimenin nasıl gerçekleştiğini, tepkimedeki reaktiflerin tepkimeyi nasıl gerçekleştirdiğini ve ürünlerin nasıl oluştuğunu açıklamaya çalışan bir teoridir çarpışma teorisi. Öncelikle bunu bir kısaca özetleyeyim. Ama şu kimyasal, zaten teori adı üzerinde kimyasal bir tepkimede reaktiflerin ürünleri nasıl oluşturduğunu açıklamaya yönelik teori çarpışma teorisidir. Adı nereden gelmektedir dersek çarpışma teorisinin adı üzerine diyor ki adamlar reaktif tanecikleri çarpışırlar. Bu çarpışmaların sonucunda ürünler oluşabilir. Bu çarpışmaların sonucunda ürünler oluşabilir çünkü olay şu. Biz bir tepkimeyi normalde mesela X2 gazı, sembolik bir tepkime üzerinde anlatalım. X2 gazı artı Y2 gazı ok, 2XY tepkime yön oku, 2XY gazı şekli bir tepkimemiz olsun. Biz bu tepkimeyi görüyoruz ve anlıyoruz ki reaktiflerimiz X2 ve Y2 dediğimiz moleküller XY adını verdiğimiz molekülleri oluşturuyor şeklinde bir tepkimedir. Tamam. Ve biz bunu bu şekilde görürüz ve anlarız. Reaktifler, ürünler. Ama diyor ki adam nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor diyor adam. X2 ve Y2 tanecikleri çarpışmalıdır. Bunların molekül yapıları böyle olsun. Ve bu çarpışmaların hepsi ürünle sonuçlanmaz. O yüzden oluşabilir dedik. Öyle bir çarpışmalar olması lazım ki uygun geometride, yani açıyla ve yeterli kinetik enerjiye sahip <clears throat> çarpışmalar. Çarpışmalar ki bunlara, bu tip çarpışmalara yani etkin çarpışma diyoruz. Sahip çarpışmalar ne olur diyor adam? Bir ürüne dönüşecek. Bir ürüne dönüşecek. Bakın ürün demiyor adam. Ürüne dönüşecek. Aktifleşmiş kompleks denilen ara bir yapı oluştururlar. Biz normalde tepkimede bunu görüyor muyuz? Tabii ki normal tepkimede böyle bir şey görmüyoruz. Uygun açıyla, geometriyle ve yeterli kinetik enerjiye sahip şekilde yapmış olduğu bu reaktiflerin çarpışmalar ki bunlara etkin çarpışmalar diyoruz. Şöyle bir durum oluşturuyor. Biz onu görmüyoruz. Nedir o durum? O aktifleşmiş kompleksi de kısaca açıklayacağım, merak etmeyin. Bunlar bu şekilde çarpıştılar. X ile Y arasında, atomlar arasında nedir? Bağlar oluşurken, şundan bahsediyor, şu nokta nokta ile gösterilen X, Y bağları form bulurken, yani oluşurken, eski bağlar da diyebileceğimiz reaktif taneciklerin kendi arasındaki şu, yani kırmızıyla göstereyim hatta onları şöyle. Nedir? X, <clears throat> X ve Y, Y bağları kırılıyor, açılıyor. Sonuç, o eski bağlar kırılırken yeni form bulan bu X, Y bağlarının sonucunda bizim iki adet XY molekülümüz oluşuyor. Gerçek anlamda ürünler bunlar. Bunlar neydi şu ilk çarpışanlar? Reaktifler. Peki bu nedir bu aradaki bizim normalde tepkimede görmediğimiz bu arkadaşın adıysa aktifleşmiş kompleks. İşte bu aktifleşmiş kompleksi oluşturuyorlar önce. O sırada reaktif bağları kırılıyor ve bu yeni oluşacak olan XY molekülünün bağları oluşuyor. Ve bu işlem tamamlandığı zaman biz ne görüyoruz? Ürünleri görüyoruz. Devam edecek olursak aynı yerden, reaktif taneciklerinin uygun bir geometri yani açıyla ve yeterli kinetik enerjiye sahip bir şekilde yapmış olduğu çarpışmalar ki bunlara etkin çarpışmalar diyoruz. Etkin çarpışmaların sonucunda ürünlere dönüşecek olan reaktif bağlarının kırıldığı, ürün bağlarının form bulduğu yani oluştuğu bir ara madde, ara yapı, aktifleşmiş kompleks oluşuyor. Buradan ürünler oluşuyor. Tamam. Peki diyorsunuz ki bu sefer her çarpışma etkin mi? Hayır değil.
Her çarpışma etkin değil. Böyle bir şey olmak durumunda değil. Çünkü tüm çarpışmalar yeterli uygun geometride ve yeterli enerjili olmak durumunda değil. Etkin olmayan çarpışmalar da var. Sonuçlar ne peki? Etkin olmayan çarpışmalar da var. Ya hiçbir şey olmuyor. Hani öyle saçma bir şekilde çarpışıyorlar ki hiçbir ürün oluşmuyor. Ara ürün de oluşmuyor. Ya hiç ürün, madde oluşmuyor. Ya da asıl orası önemli. <clears throat> XY dışında XY2 mesela X2Y X çarptık çarpışmanın nasıl şekilde gerçekleştiği, hangi açıyla kaç molekül işin içine girdi gibi ürünler de oluşabilir. Bu ne demek dersek, o da şu demek. Bu tip tepkimelere mekanizmalı tepkimeler diyoruz. Bu tip tepkimeler tek adımlı olmayan, tek adımlı olmaz diyelim, tek adımlı olmaz. Bunlar mekanizmalı yani basamaklı tepkimelerdir. Basamaklı tepkimeler olur. Yani etkin olmayan çarpışmalar ya hiçbir şeyle sonuçlanıyor ya da tepkimenin mekanizmalı olmasıyla. Şunu mesela şunlar oluştu. Ondan sonra gidiyor başka taneciklerle çarpışıyor. Öteki başka taneciklerle çarpışıyor. Ne oluyor? Basamak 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 şeklinde birden fazla. 2 de olabilir, 27 de olabilir. Basamaklı tepkimelerin sebebi genelde bu durumdur. Tamam, biz etkin çarpışmalara geri dönelim. Etkin çarpışmalara döndüğümüzde bu ürünler oluşuyorsa eğer bu aktifleşmiş kompleksin öncelikle oluşması gerekiyor demiştik. İşte bunun bir tabir yerindeyse bedeli var. Nedir o dersek, bir tepkimenin reaktif taneciklerinin etkin çarpışmalar yapabilmesi ve malumunuz demin de anlattığım gibi etkin çarpışmalar yapınca aktifleşmiş kompleks oluşuyor, sonra ürünler oluşuyor. Yapabilmesi ve ürünlerin önce tabii ki aktifleşmiş kompleksin oluşabilmesi için reaktif taneciklerinin sahip olması gereken Fazladan, ekstra da diyebiliriz başka bir tabirle. Fazladan enerjiye aktivasyon, namı değer aktifleşme enerjisi denir. Yani hocam bu taneciklerin aslında kendi enerjileri yok mu? Isı kapsamı dediğimiz enerji konusunda gördüğümüz hani reaktiflerin ısı kapsamı, ürünlerin ısı kapsamı, ürünlerin ısı kapsamından reaktiflerin ısı kapsamını çıkarınca delta H'ı buluyorduk, entalpi değişimini. İşte bu değer artı çıkarsa endotermik tepkime oluyordu, eksi çıkarsa egzotermik. Evet, onlardan bahsediyoruz. Yani bu taneciklerin bir kendi çaplarında ısı kapsamları, enerji değerleri var. Ama illaki her tür tepkimede bu aktivasyon enerjisi denilen ekstra enerjiye sahip olmaları gerekiyor. Kendi enerjileri var, yok değil. <clears throat> Bu enerjiye eşik enerjisi de denilebilir. Eşik enerjisi aslında bir tepkimenin başlayıp ürünleri oluşturması için gereken enerjidir. Aktivasyon enerjisiyle tanımı farklı ama enerji olarak boyutları aynıdır. Yani burada bir sıkıntı yok. Eşik enerjisi denir. Kısaca sembolü EA şeklinde gösterilir. Tabii ki birimi de normalde olduğu gibi kilojül, jül, işte kilokalori, kalori gibi birimler, enerji birimleri kullanılabilir. Sonuçta enerjidir. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde enerji konusunda şu üstteki grafikleri görmüştük. Bunlar ısı kapsamı zaman grafiğiydi. Yani zamanla ısı kapsamlarının entalpilerin nasıl değiştiğine yönelik grafiklerdi. Mesela soldaki grafikte reaktiflerin ısı kapsamının ürünlere doğru gittikçe arttığını, bunun dolayısıyla delta H büyük sıfır dediğimiz endotermik bir tepkimeye ait olduğunu söylüyorduk. Burada ise reaktiflerin ısı kapsamı düşmüş ürünlere giderken dolayısıyla entalpi azalması olmuş. Delta H küçük sıfır yani egzotermik tepkimeler için dediğimiz grafiklerdi. Şimdi bu yeni konsept diyelim. Yani aktivasyon enerjisi konseptiyle bu grafikler şuna dönüşüyor. Alt alta gördüğünüz gibi üst üste şeklinde endotermik olan tepkimemizde bu sefer şurası bakın reaktiflerin ısı kapsamı, ürünlerin ısı kapsamı. Şurada da bakın böyleydi. Şurası gene aslında deminki grafik gibi düşünün. Burada böyle bir durum ortaya çıktı. Bu nedir dersek işte şurası neresi? Şu nokta, şu tepe noktası aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Aynı şekilde bu sefer burada da aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Buraya çıkmaları gerekiyor. Bu aktifleşmiş kompleksi oluşturabilmek için bu enerjiye ulaşmaları gerekiyor.
Şimdi bir daha bakalım. Benim reaktiflerimin ısı kapsamı ürünlere çıkacak, endotermik falan, aynı deminki muhabbet, tamam. Ama bu sefer şu olay var. Benim reaktiflerimin ısı kapsamı buyken şuraya ulaşmaları gerekiyor. Dolayısıyla aradaki fark kadar şöyle çizecek olursak şuna EA ileri diyoruz. Ne demek EA ileri? Aktivasyon enerjisi ileri yönde. Biz tabii ki normalde tepkimeleri soldan sağa doğru okuyoruz ki o ileri yön demek. İşte o normal okuduğumuz şekildeki soldan sağa doğru gidişatta benim tepkimemin aktivasyon enerjisi EA ileri diyor adam. Peki o zaman bu nedir derse bir süre sonra denge konusunda geri taraftan da ters taraftan da düşünmeye başlayacağız. Ters taraftan bakıldığı zaman bu sefer benim maddelerim, ürünler ki ters taraftan bakıldığında reaktifler oluyor. Onlar da belli bir enerjiye sahipler. Tabii ki şu anki reaktiflere göre daha büyük, endotermik o yüzden. Ama sonuçta o ürünler dediğimiz maddeler de şu eşik enerjisini atlamak. Bakın adı üzerinde eşik, atlamak. Yani şu aktivasyon enerjisi bu sefer buna da ne diyoruz? EA geri diyoruz. Yani şu duvar bir nevi, şu duvar aşılması gerekiyor. O duvarı şöyle açıklamaya çalışayım. Yani neden engel, neden eşik, neden hep ekstra da enerji gerekiyor? Şimdi bakınız. Metan gazı çok güzel yanar. Hatta böyle grizu patlaması şeklinde çok şiddetli bir yanmayla da, çok hızlı ve şiddetli bir yanmayla yanar oksijen gazıyla. İyi de her CH4 gazının olduğu yerde oksijen de varken durup dururken alev almıyor, durup dururken tutuşmuyor. Yani gayet kendiliğinden oluşan, gerçekleşen tepkimeler de böyle aslında durup dururken olmuyor. Neden? İşte sebebi bu. Bu eşiğin atlanması gerekiyor. Bu aktivasyon enerjisine ekstra enerjiyi bir şekilde sahip olmaları gerekiyor. Öbür türlü evrenin her yerinde, her an, her şekilde tepkime olurdu. Bu ekstra enerjiye sahip olunması gerekiyor. Ha bu geri taraftan da böyle. Yani bir nevi şöyle düşünün. Duvar var ama buradaki zeminde burası 5 metre. Bu taraftaki zemin daha yüksekmiş ama 3 metre. Ama sonuçta o duvar var. Öbür türlü çukur olurdu. Ne demek çukur? O zaman olmayacak tepkime de olurdu. Dolayısıyla EA ileri ve EA geri konsepti bu arkadaşlar. İleri yöndeki tepkime için aktivasyon enerjisi, geri yönden düşündüğümüz zamanki tepkimenin aktivasyon enerjisi. Peki burası nedir? Dediğimiz zaman şurası ürünlerin ısı kapsamı eksi reaktiflerin ısı kapsamı neydi? Tepkimenin delta H'ı entalpi değişimi. Tamam, delta H burası ki endotermik, yukarıda da görüyoruz. Şimdi yeni bir şey gözümüze çarptı mı? Delta H sanki ne gibi duruyor? Şu vektörleri düşündüğümüz zaman vektörleri, bunların farkı gibi duruyor. Demek ki o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? EA ileri eksi EA geri. Yani ileri yöndeki aktivasyon enerjisi eksi geri yöndeki aktivasyon enerjisi bana tepkimenin delta H'ını veriyor. Ki görüyoruz zaten EA ileri burada EA geriden büyük. O yüzden delta H'ın işareti artı çıkacak. Ve dolayısıyla gene biz endotermik bir tepkimeden bahsediyoruz. Demek ki fark neymiş şu iki grafik arasında? Bu sefer şu arada olan olaylar. Aktifleşmiş kompleks var şurada. Buraya oluşturmak gibi bir durum ortaya çıktı. Benim grafiğim buna dönüştü gibi düşünüyoruz. Geldik bu tarafa. Benzer olaylar burada da geçerli. Bu sefer benim reaktiflerimin ısı kapsamı buyken bu arkadaşların bu reaktifleri şuraya ulaşması gerekiyor. Hani eşik, atlanması gereken ekstra fazladan sahip olunması gereken enerji. Yani ileri yönde soldan sağa doğru tepkimeyi okurken bu sefer buraya EA ileri diyoruz.
Tabii doğal olarak bu sefer bu tepkimenin ürünleri görüyorsunuz ki ısı kapsamları düşük. Ürünlerin ısı kapsamı eksi reaktiflerin ısı kapsamı negatif bir değer çıkacağı için egzotermik bir tepkime. Delta H'ı eksi işaretliydi hani. Bu sefer bu ürünlerin gene atlaması gereken duvar bunlara göre çok daha yüksek kaçıyor ama sonuçta EA geri diyoruz. Görüldüğü gibi ileri yönden bakıldığı zaman bir tepkimede EA ileri, geri yönden bakıldığı zaman da bu enerjiye gene ulaşmaları gerekiyor. EA geri. Peki gene aynı mantıkla delta H neresi diyecek olursak orası tabii ki bu sefer ne oluyor? Şurası oluyor delta H. Yine EA ileri eksi EA geri mi? Tabii ki. EA ileri eksi EA geri. Ve işaretin ne çıkacağını anlıyoruz. Negatif. Çünkü görüyorsunuz ki şu EA ileriyken şu EA geri olduğuna göre aradaki farkın eksi çıkması gayet normal. Delta H eksi, yani egzotermik bir tepkimeden bahsediyoruz demektir. Şimdi bir örnekle anladıklarımızı pekiştirmeye çalışalım. Yani daha da anlamaya çalışalım. Burada bu arada zaten bu potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği. Nasıl ısı kapsamı gitti değişti, zaman grafiği buna dönüştü. Tepkime koordinatı zaten tepkimenin ilerleyişi demek. Tepkimenin ilerleyişi sürecindeki enerji değişimi, potansiyel enerji değişimine dönüştü bizim ısı kapsamı zaman grafiği. Böyle bir grafik verilmiş. Bir tepkime var tabii ki sembolik. İşte X ile Y tepkimeye girmiş, Z ile T oluşmuş falan, tamam. İşte grafikte görüyoruz ki bu reaktiflerin ısı kapsamı tabii ki. Şu ürünlerin ısı kapsamı, bu da aktifleşmiş kompleksin enerjisidir bu. Diyor ki adam bu tepkimenin grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre tepkime gerçekleşirken gerçekleştiği kap soğurun Türkçesi şu. Demek istediği endotermiktir demek istiyor yani. Çünkü bir tepkime gerçekleşirken endotermikse eğer ısı alacağı için, ısı almak durumunda olduğu için ve buna en yakın ortamı neresi? Kendi bulunduğu kap ya da bir çözelti ortamı ise o çözelti su falandır. Dolayısıyla endotermik tepkime ısı aldığı için ve bunun en yakın çevresinden alacağı için o kabı tuttuğunuz zaman soğuk olduğunu hissedersiniz. Tam tersi egzotermik olsaydı ısı açığa çıkacağı için egzotermik bir olay sırasında kabın ısındığını görürüz. Ya da köşedeki sobada ben odun yakıyorum. Odunun yanması gayet egzotermik bir olay. Sobaya gidip ki dokunmayın. Sobaya dokunduğumuz zaman sıcak olduğunu görüyoruz. Egzotermik. Ha tabii tam tersi endotermik tepkimede de bu kabın soğuduğunu görürüz. Türkçesi demek istediği şey neymiş? Endotermiktir demek istiyor. Bakalım öyle mi? Benim reaktiflerimin ısı kapsamı 240 kilojül. Yani bu reaktiflerin ısı kapsamı deyip durduğunda da şöyle diyebiliriz. Entalpiler toplamı işte reaktifler bu. 240. Ürünler ne? Ürünlerin hani standart koşullarda olsaydı eğer işte ürünlerin ısı kapsamları entalpileri toplamında 405 ise ben 240'a sahip reaktiflerden 405'e çıkıyorsam eğer bunu böyle uzatırsak mesela delta H ne olur? Delta H tabii ki ürünler eksi girenler diye bulduğum için 405 eksi 240 eşittir artı 165 kilojül. Sonuçta ne demek? Bu endotermik bir tepkimeden bahsediyoruz demek. Demek ki birinci yargı doğrudur.
İleri yön aktivasyon enerjisi 680 kilojüldür. Bakalım öyle midir? İleri yön dediğimiz benim reaktiflerimin zaten ısı kapsamı 240. Bu arkadaşlar nereye çıkacaklar? Hangi enerji düzeyine çıkmaları gerekiyor? Aktifleşmiş kompleks oluşturup da şunları oluşturabilmeleri için 680 kilojül enerjiye sahip olmaları gerekiyor 240'a sahipken. Dolayısıyla ileri yönde düşündüğümüz zaman XY'nin ZT'yi oluşturduğu bu yönde EA ilerinin ne olduğunu görüyoruz. 680 eksi 240 eşittir. Artı, artı demeye gerek de yok bu arada. Aktivasyon enerjisi hiçbir zaman negatif eksi çıkamaz hiçbir şekilde. Ne olur o zaman? 440 mı olur? 440 kilojül olduğunu görüyoruz. Ama orada ne diyor? 680 kilojül. O aktivasyon enerjisi değil. 680 ne? Aktifleşmiş kompleksin enerjisidir. Kompleks enerjisi. Demek ki bu yargı yanlış. İleri yöndeki tepkimenin aktivasyon enerjisi görüldüğü gibi 440 kilojüldür. Yanlış. Geldik. Geri yön aktivasyon enerjisi benim geri yönden bakıldığı zaman Z ve T'nin X ve Y oluşturduğu gibi düşündüğümüzde bu arkadaşların sahip olduğu ısı kapsamının 405 olduğunu görüyoruz. 405 iken bu arkadaşların enerjisinin de 680 kilojüle çıkması gerekiyor ki diğer tarafa gidip diğer arkadaşlar oluşturabilsinler, X ve Y oluşturabilsinler. Dolayısıyla nasıl buluruz onu? EA geri eşittir. Gene 680. Çıkılması gereken enerji düzeyi duvarı orası. 680 eksi 405 eşittir 275 kilojüldür. Bakıyoruz. Evet, doğru. Cevap demek ki doğruları sırası 1 ve 3 olacaktır. Bu arada kıssadan hissemiz şu. Aktivasyon enerjisi negatif bir değer alamaz. Delta H gibi değil. Aktivasyon enerjisi daima pozitif işaretlidir. Artı, bunun sonra çok önemli olduğunu göreceksiniz. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi yani EA'sı ne kadar büyükse, bir düşünelim önce anlayarak, ezberleyerek değil. Aktivasyon enerjisi aradaki fark. Benim maddelerimin bir enerjisi var. Ve aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için de şu enerji düzeyine çıkmaları gerekiyor. Bu aradaki fark aktivasyon enerjisi. Bu ne kadar büyük olursa bu arkadaşlar aktifleşmiş kompleksi o kadar zor oluşturuyor demektir. Zor oluşturuyor ne demek? Ürünlere zor dönüşüyor demektir. Bu ne demek? Tepkime yavaş demektir. Bu laf çok önemlidir. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi ne kadar büyükse o tepkimenin ne olmasını, o kadar yavaş olmasını, ürünlerin o kadar zor oluşmasını bekliyoruz demektir. Şimdi <clears throat> özetleyecek olursak aktivasyon enerjisinin EA ileri ya da geri işaretinin daima pozitif olması gerektiğini, negatif olamayacağını söyledik. Negatif demek ne demek? Çukur demek. O zaman olmayacak, tepkime de oluyor demek. Öyle bir şey yok. Daima aşılması gereken bir engel gibi, ekstra gereken enerji gibi düşünüyoruz. Tamam. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi ne kadar büyükse, bu aradaki mesafe arttığı için atlanması gereken duvar yükselmiş gibi düşünün. O tepkimede ürünler o kadar zor oluşur demektir. Yavaş demektir, nazlı demektir bu olayın gerçekleşmesi. Bir başka da işte tepkime yavaş gerçekleşir demektir. Çarpışma teorisiyle bir tepkimenin nasıl gerçekleştiğini anlamaya çalışıyoruz. Tanecikler çarpışıyormuş bak. Her çarpışmada ürün de oluşmuyormuş. Etkin çarpışma dediğimiz taneciklerin uygun hızda, uygun enerjiyle ve uygun geometriyle çarpışması sonucunda ancak Ürünlere dönüşecek aktifleşmiş kompleks oluştuğunu görüyoruz ki sonradan tepkime hızı ve hıza etki eden faktörleri daha iyi anlayabilelim. Önce bunu anladık ki sonra hıza etki eden faktörleri anlayalım. Ne demek? Şu demek. Mesela sonra denilecek ki katalizör, ki herkes iyi kötü duymuştur değil mi? Katalizör tepkimeyi hızlandıran madde falan. Katalizör ne yapar diyeceğiz biliyor musunuz? Bunu şu an bir anlatım değil. Hani geliyor pek yakında kısmı bu. <clears throat> Katalizör bir tepkimenin aktivasyon enerjisini düşürerek diyeceğiz. Aktivasyon enerjisini düşürerek. Üstelik hem ileri hem geri. Çünkü sen duvarı aşağı çekersen oradan da atlamak kolaylaşır, öbür taraftan da atlamak kolaylaşır. Hem ileri hem de geri yönde. Ünlem. Katalizör bir tepkimenin aktivasyon enerjisini düşürerek hem de hem ileri hem de geri yönde tepkimeyi her iki yönden de hızlandırır. Şu muhabbetle alakalı. Şu yukarıdakini görüyorsunuz değil mi? Tepkimeyi her iki yönde de hızlandırır. Ne alakası var? Şu alakası var. Demin dedik ya, aktivasyon enerjisi ne kadar yüksekse, büyükse atlamak zor olduğu için, ürünleri oluşturmak o kadar zor olduğu için tepkime o kadar yavaş oluyor. Sen katalizör işte eklediğin zaman aslında aktifleşmiş kompleksin türünü değiştirip daha düşük enerjili ve aktifleşmiş kompleks oluşturup o yüksek enerjiyi aşağı çektiği için her iki taraftan da nedir? Onu aşması kolay oluyor. O yüzden mesela bu anlatılanlar ilerleyen kısımda da karşımıza çıkacak ve işimize yarayacak arkadaşlar.